Kabağı bir de bu şekilde deneyin, lezzetine hayran kalacaksınız. üç tane kabağı yuvarlak olacak şekilde doğrayalım ve ardından sosunu hazırlayalım. Uygun bir kaseye yarım çay bardağı zeytinyağı, baharatları ekleyelim ve özleşene kadar karıştıralım. Bu tarifte bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane ve bir çay kaşığı da pul biber kullandım. Özleşene kadar karıştırdıktan sonra kabakların üzerine gezdirelim ve ardından her yerine gelecek şekilde güzel bir şekilde karıştıralım. Özleşene kadar karıştırdıktan sonra yağlı kaseyle fırın tepsimize ilave edelim, düzeltelim. iki yüz derecelik fırında yirmi dakika kızartalım. Kabaklar kızarırken biz de bu esnada bir tane soğanı yarım ay şeklinde doğrayalım. Soğanı doğradıktan sonra arta kalan sosa ilave edelim ve özleşene kadar karıştıralım. Kabaklar iki yüz derecelik fırında yirmi dakika kızardıktan sonra sosa bulamış olduğumuz soğanları ilave edelim. Ardından kabakların üzerine gezdirelim. Özleşene kadar karıştıralım. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra iki yüz derecelik fırında on beş dakika kızarmaya bırakalım. Biz de bu esnada yoğurtlu sosunu hazırlayalım. Uygun bir kaseye bir su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı da, e, süzme yoğurdu ilave edelim. İki diş sarımsağı da unutmayalım. Tüm malzemeleri homojen bir şekilde karıştıralım. Yoğurtlu sosumuz hazır olunca ve kabaklar kızardıktan sonra her ikisini buluşturalım. Homojen bir şekilde karıştıralım ve uygun bir kaseye aktaralım. Kabaklı yoğurdumuzu uygun bir kaseye aktardıktan sonra uygun bir sos tavasına çeyrek çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı ceviz içi, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi karıştıralım ve ardından kabakların üzerine gezdirelim. Hazır olunca afiyetle servise sunalım.